Giderken yürüdüğümüz sokaklarda götürmüşsün. Bize dönüp ne kadar yakışıyorlar diyen insanlar da yok. Dün fark ettim. Fotoğraf çekildiğimiz parkı da götürmüşsün. Üşüyüp birbirimize sarılmamız için esen rüzgar da yok. Sanırım sen aşklardan Kasım'dın. Beraberinde yaprakları da götürmüşsün. Kar kadar olmasan da yalan kadar beyazdın. Beraberinde verdiğin sözleri de götürmüşsün. Pamuk şekeri aldığımız köşedeki amcayı da götürmüşsün. Sahilde simit attığımız martılar da yok. Onları da götürmüşsün. Yazı götürmüşsün. Güneşi, ayı, yıldızları. Sabah kahvaltımı, geceleri uykumu da götürmüşsün. Giderken götürmeyi unuttuklarını konuşuyor herkes. Sessizliğimi, suratımdaki çizgileri, gözyaşlarımı, sokağa pejmürde çıkışımı, eve uğramayışımı. Bir de giderken bırakmaya unuttuğun gülüşümü. Giderken, giderken renkleri ve mevsimleri de götürmüşsün. Bir sonbaharı, bir beyazı, bir de siyahı bırakmışsın. Sonbahar ve siyah benim, beyaz ise senin tenin. Sıcaklığımı, sıcaklığımı götürmüşsün parmak uçlarımdan. Evin içindeki ayak seslerini, boynumdaki nefesini götürmüşsün, kokunu götürmüşsün yastığımdan. Sabah olunca uykulu gözlerini, dağınık saçlarını götürmüşsün. Cebindeki bozuk para seslerini götürmüşsün. Yanağındaki gamzeni, gözlerindeki siyahı götürmüşsün. Aynanın karşısındaki duruşunu götürmüşsün. Dedim ya, giderken, giderken çok şey, çok şey götürmüşsün bana dair. Gökyüzündeki bulutları, haftanın 7 gününü götürmüşsün. Giderken sevmelerini de götürmüşsün. Telefondaki sesini, en çok dinlediğin şarkıyı götürmüşsün. Hadi, hadi kendin git de şu koskoca şehri neden götürdün? Neden? Denizin mavisini, güneşin sarısını neden götürdün? Neden? Gençliğimi götürmüşsün. Haram ettiğim hakkımı, beddualarımı, ah çekişlerimi götürmüşsün. Giderken, giderken bir şey unutmuşsun. Beni, beni neden götürmedin? Beni, beni neden götürmedin? Giderken sadece beni unutmuşsun.